Milas'ta yeni adli yılın açılışı bir Eylül Pazartesi günü Milas Adalet Sarayı bahçesinde düzenlenen törenle gerçekleştirildi. Törene Milas Kaymakamı Mustafa Ünver Böke, Garnizon Komutanı Albay Osman Macar, Milas Belediye Başkanı Fevzi Topuz, Cumhuriyet Başsavcısı Enis Tekgül, İlçe Emniyet Müdürü Oktay Boydak ve adliye personeli katıldı. Milas Cumhuriyet Başsavcısı Enis Tekgül törende yaptığı konuşmada adalet kavramının önemine dikkat çekti. Adaletin yalnızca hukukla sınırlı olmadığını, hayatın her alanında karşılığı bulunduğunu ifade eden Tekgül şunları söyledi. Adalet hak edenin hakkını almasıdır. Eşitlik ilkesine bağlı kalarak her bireye aynı gözle bakabilmektir. Sanıldığından çok daha derin ve geniş bir anlam taşır. Bizler de bu bilinçle toplumun her kesimine adil bir şekilde hizmet etme sorumluluğu taşıyoruz dedi. Tören adliye personeli ve protokol üyelerinin yeni adli yıl için başarı dilekleriyle sona erdi.